Evet, seninle bir şey konuşmam lazım Meltem.
Konuşalım.
Gel otursana şöyle. Şimdi durum şu Meltemciğim.
Ne konuşup durursunuz gari? Açık gelen dedi.
Ne yaptınız?
Ya yarın ne giyeceksin? Ayarladın mı?
Aa tabii canım, her şeyim hazır. Hiç eksiğim yok.
Hiç eksiğim yok deme. Öyle bir eksik çıkar ki şaşar kalırsın.
Ya ama yok.
Sen şimdi her şeyi böyle çantada keklik gibi bakmayacaksın. Böyle açık dikkat edeceksin. Gözlerini açacaksın. Değil mi ya?
Adamın biri varmış. Zamparalık yaparmış, yaparmış da yakalanmazmış. <laughs> Neden biliyor musunuz mu? Hem karısına hem metresine aynı parfümü alırmış. <laughs> Ama yanlış anlaşılmasın, o adamın biri ben değilim.
Herkes o kadar zeki değil Menderes abi.
Ya kim uğraşacak böyle metresle falan? Ben bir tanesiyle zor uğraşıyorum.
Aferin. Böyle konuş işte. Çaktırma.
Hani deyiverdiydim ya, sen böyle geldiğin zaman kocan koklayıver gömleğini, parfüm parfüm kokar diye. Onu çok güvenmeyecek. Bir adam varmış, karısıyla metresini aynı kokuyu alıyormuş. Bak adamdaki aklı bak gari. Kokladığın zaman bakıyorsun, karının kokusuyla kendi kokusunu aynı görüyorsun. Anlamıyorsun hiçbir şey.
Peynir ekmek yersen gariban olursun. Ama aynı peyniri ekmeğin üzerine koydun mu, efendim bir de kürdan taktın mı sosyete olursun. Bütün dergiler senden bahseder.
Ben sana demiştim sosyeteye girmek zor değildi Hatice. Gördün mü bak.
Aferin. Aferin çocuklar.
Aman gari gözünü dört aç.
Meltem, canım. Güçlü ol. Her zaman yanındayım. Bunu hiçbir zaman unutma, tamam mı?
Meltemciğim. Ben de.
Biz de yanındayız gari.
Sağ olun, sağ olun.
İnkar et, inkar et. Ben değildim de, benzetmişsiniz de. Tamam mı? Hadi bakalım hadi. Hadi iyi günler.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Canım, hoşça kal.
Görüşürüz.
Allah Allah. Bu akşam herkeste bir tuhaflık var.
Evet, bir acayipti ama ben de anlamadım.
Ne soracağım? Ee, bu akşam diyorum Odanın kapısı açık mı?
Evet, bu akşam odanın kapısı geçici olarak açık olabilir.
Hmm.
Hmm, ama bak geçici olarak.
Tamam ortak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Baba, ha, para lazım.
Ne?
Çekiliş yaptık baba. Alex bana çıktı. Alex'e hediye almam lazım.
Yok kalmadı bende para falan.
Kalmaz tabii.
Anlamadım.
Yani baba sen bilirsin ne gibi hediyelerden hoşlanır kızlar. Ne alayım Alex'e?
Ben anlamam oğlum, git anana sor.
Yok baba, ben sana soruyorum. Ne alayım?
Anlamadım.
Seni seni seni.
Ne diyorsun oğlum?
Bırak baba vallahi biliyoruz neler yaptın. Ay! Vay be, vay be, vay be.
Ne oluyor ya?
Ee, baba bana para lazım. Yani Alex diyorum, hediye diyorum.
Para falan yok. Bugün git yarın gel. Ayrıca da yılbaşına daha on gün var. Ne bu acele?
Oğlum ne bu telaş?
Yok bir şey anne. Bu babamın uzmanlık alanı. Erkek erkeğe hallederiz biz. Neyse artık gideyim ben de. Malum arabamız yok, taksiye kalmayalım. Yarın hazırla baba parayı. Gelip alacağım. Çok para lazım, çok. Seni seni seni.
Niye geldi, niye gitti şimdi?
Bu çocuk iyice raydan çıktı. Bu gece herkeste bir tuhaflık var ha. Neyse. Biz konumuzu dağıtmayalım.
Hı.
Nerede kalmıştık ortak? Hı?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.